1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 237 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 2371. Eleştiri türünün ortaya çıkmasında toplumsal değişim ve etkileşimlerin rolünü değerlendiriniz. Cevap: eleştiri edebi eserin sosyal şartlardan doğduğu anlayışı ile değerlendirilir. Yani eserin yazıldığı dönemin toplumsal, siyasal ve sosyal şartlarının ortaya konmasıyla yapılacak eleştirinin geçerli olacağı anlayışı vardır. Bu da toplumdaki hareket ve değişimlerin bilinmesini ve incelenmesini zorunlu kılmaktadır. 2. Gustave Flaubert Nazariyat-ı Edebiye ve Felsefiyesi adlı metnin konusu, amacı ve hedef kitlesi arasında nasıl bir ilişki kurulabilir? Açıklayınız. Cevap: metnin konusu Flaubert'in edebiyat bakışı ve felsefesi üzerine bilgi vermektir. Hedef kitle olarak edebiyat okurları seçilmiştir. Metnin amacı ise farklı edebiyat görüşlerini okura sunmaktır. Üçüncü metinde Flaubert edebiyatın gayri şahsi olması taraftarıdır. Cümlesindeki altı çizili sözün anlamını bağlamdan hareketle tahmin ediniz, tahmininizin doğruluğunu kaynaklardan yararlanarak kontrol ediniz. Cevap: yani edebiyat şahsi eleştirisi şahsi düşüncelerden çok belli ölçütler, bilimsel bazı kurallar çerçevesinde yapılmalıdır görüşü vardır. Dördüncü metnin ana düşüncesini ve yardımcı düşüncelerini belirleyiniz. Cevap: Flaubert'in edebiyata bakış açısı ve eleştirinin nasıl olması gerektiği örneklerle açıklanmıştır. Yardımcı düşünce olarak metinde Flaubert'in verdiği örnekler üzerinde durulan bölümler gösterilebilir. Beşinci metinde yazarın konuya ve okuyucuya yönelik yaklaşımını, yönlendirme yapıp yapmadığını belirleyiniz. Cevap: yazar bazı yerlerde okuru yönlendirmektedir. Çünkü okurun kendisi gibi düşünebileceği dil ve anlatım yolunu tercih ettiğini söyleyebiliriz. 1. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 237 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.